sekiz yıl önceye ait. Diyor ki NATO, nüfusu altı yüz bini geçen her yer yaşanmaz hale gelecek diyor. Yani diyor ki kardeşim bu hengamede yaşanmaz hale getireceğiz diyor. Ben yıllardır iki bin yediden beri söylüyorum. İmkanınız varsa fiziki altın alın, imkanınız varsa imarsız tarla alın diyorum. Başta Illinois eyaleti olmak üzere, Wisconsin eyaleti olmak üzere Amerika Birleşik Devletleri'nde Katolik okullarında iki yıl önce bir müfredat değişikliğine gidildi. O da şu: hayatta kalma dersi. İlkokul ikiden lise son sınıfa kadar hayatta kalma becerileri dersi veriliyor. Ben öğrencilerime diyorum ki şimdi ekonomi ve işletme fakültesinde girdim ya. Diyorum ki çocuklar bunu okuyun, tamam isteyerek gelmişsiniz ama eliniz tornavida tutacak, eliniz pense tutacak. Kızlara diyorum ki eliniz bir nakış yapacak. Neyse yani beceriniz. Bir meslek öğrenin diyorum. Aksi takdirde vakti geçmiş ahın kimseye faydası yoktur ve bu geliyor.